Oh ne güzel bir gün ama acaba Doğu Türkistan nerede? Acaba bizden mi kaçtı? En son evden çıkarken Sovyetler diyordu. Sen kimsin, benim kardeşimi alıyorsun? Yenilmeye hazır ol. Hayır, o istiyordu, ben de onu aldım. Ha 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 ha. Savaşa hazır ol.
Senin gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır. İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun. Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Bu savaşın senin yüzünden çıktığını unutma. Neden yenileceğini bildiğin bir savaş girdin, şu an yeniliyorsun, tüm topraklarını alıp hayalimi gerçekleştireceğim.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Oğluma ve kızıma bulaşmayacaktın.